Evet arkadaşlar merhaba. Işığın Mücevherlerinde grup sohbetine hoş geldiniz. Bu grup sohbeti bir anlamda üç yasasının da çalışma örneklerinden bir tanesi. Kasım ayında biraz daha yasalara ağırlık vereceğiz. Öğrencinin, daha doğrusu yaratılış yasalara tabi. Yani bu güzel bir argüman. Yaratıcının da yasalara tabi olması. Biz de yasaların nasıl çalıştığını da gözlemek bize de iyi geliyor. Yani bu bir anlamda Kabala'daki üst üçlünün de nasıl çalıştığı anlamında. O yüzden değerli Musa arkadaşımızın sorusu üzerine bir yanıt oluştu. O yüzden buradayız. Şu anda üçgenin pozitif tarafında, yayılan tarafındayız. Sıfır tarafı, yani bu konuşan kişinin bunu prosesten geçirmesi, süreçten geçirmesi, kendi süreçlerinin içine alması ki bu pentagram ve ona bağlı daha yüksek merkezler e, ve artıda şu anda. Eksi kısmı, eksi kısmı da Musa'nın e, o ifadesi. Yani eksiden giriyor, sıfırda işleniyor, çıkıyor gibi bir şimdi kısa bir üç yasasını konuşup oradan şu önemli konuya geçelim. Şimdi şöyle bir konuşma olmuştu. Ee, o konuşmada da ben Hindistan'ın dünyaya getirdiği ve sürdürdüğü ışığın model bir, model iki insanları için olduğunu ve model ikiden model üçe geçecek olan öğrencilerin, böyle bir geçiş içinde olan öğrencilerin başka ışıklar aramalı ki bu da işin en önemli kısmı, en kritik kısmı olduğunu söylemiştim bir argüman olarak. Tabii bunun içinde önemli belki de gizemler var. Yani ne demek model bir insanı, ne demek model iki insanı. Ee, ama buna da, buna geçmeden de değerli Musa arkadaşımızın da bir yorumu oldu buna. Hindistan'da bir guruya öğrencisi okült konularda ve sidilerle ilgili bazı sorular soruyordu. Guru ise bu konularda bilgisinin ve hünerinin olmadığını, bunların eğitimi alınırsa bunların öğrenilebileceğini söylüyorlardı. Bahsettiğiniz geçiş mistisizmden okültizme geçmek mi diye bir soru ya da bir yanıt verdi değerli Musa da buraya. Ee, Tabii her biri birbirinden değerli, özel alanlar e, var bunun içinde. Ama şöyle söyleyelim. Şimdi arkadaşlar biz dünyaya baktığımızda model bir insanlarını görüyoruz. Mesela Afrika'daki, değil mi, hala helikopter gördüğünde ok atan insanlar var. Ama aynı zamanda Elon Musk gibi e, farklı uzay teknolojilerini e, geliştiren ya da dünyanın etrafına sürekli uydu gönderen bir, bir kişi de var ya da bir topluluk da var. Profesörler var, işte üniversiteler var, doktoralar var. Ondan sonra geniş bir yelpazede insanlık ailesi deneyimi var bu dünya üzerinde kısaca tabii. Bilemediğimiz ihtiyaçlardan dolayı. Şimdi biz model bir, model iki insanı sadece Afrika'daki Bushmenler, Amazon'daki yerliler gibi değil, eğitim almış işte insanların içinde de model bir, model ikiyi görüyoruz. Yani işte her şeyini bırakıp köye dönüp köy hayatı yaşamak gibi. Yani bu zaten köy hayatı yaşamaktan kasıt yani Amişler gibi ya da işte toprağın verdiğiyle bir şeyler yapıp, çünkü onların model model bir insanı bir arketip konsept olarak burada. Yani model iki insanıymış gibi yaşayan, işte yüksek lisans doktora yapıp şehirlerde yaşayıp modern insan olarak yaşayıp onu bırakıp tekrar köye çalışmaya dönüp model bir hayatını yaşayan insanlar da var. Mesela işte son dönemlerde popüler olan, erkeklerde popüler olan ama sonra kadınlara da geçen bir konu. Erkek kadın derken burada kırmızıyı vurgulamak istiyorum. Hayatta kalma konuları. İşte doğada nasıl hayatta kalırız? Şimdi videolar hepimiz izliyoruz. Yani oradan ağacın bir dalını kesiyor, buradan bir şeyi kazıyor. Yani yarım saatte bir ev yapıyor kendine. İşte suyu arıtma yöntemleri. Oradan onu yapıyor, buradan bunu yapıyor. Sana hayatta kalmayla ilgili şeyler söylüyor ve ilgi çekiyor. Şimdi neden mesela okumuş bir insan e, hayatta kalmayla ilgili bir araştırmanın içine giriyor, yapıyor? Çünkü seviyeyi burada göstermek istiyorum. Bunun yeterliliği, yetersizliği, bu hiç ilgilenmiyor. Herkesin ihtiyacı bambaşka. Herkes ihtiyacını yapacak zaten. İhtiyaç çağrısını gelecek de burada benim hepimiz hep birlikte görelim istediğim şey bunun okült seviyedeki ne olduğu. Yani hayatta kalma kırmızıyla ilgili bir şey. Yani biz geldiğimiz yerde viyolete doğru gitmemiz gerekirken kırmızıyı mı konuşalım? Bu mu yani varlığımızın ihtiyacı? Kendimizi durdurup sen şimdi turuncuda bir hayat yaşıyorsan, sarıda bir hayat yaşıyorsan kırmızı tabii ki sana çok iyi gelir, çok net gelir, çok doğal gelir.
Sen şeylerin psikolojik yönlerinin içinde persona geliştirdiysen, mesela işte daha iyi bir maaş, daha iyi bir araba, o arabanın oluşturduğu toplumsal statüyle ilgili bir şey geliştirdiysen, o yabancılık ve o persona, saygın kişilikler falan senin kendine uzaklaştırırsa, ki bu uzaklaştırması çok normal. Ondan sonra gelip e, doğaya döndüğünde onun kırmızısı sende bir yer elde edebilir, sana mantıklı bir şeymiş gibi, hayatın amacını buldurmuş gibi yapabilir. Çünkü kırmızının zaten böyle bir şeyi var. Çünkü sürekli köyde yaşayanlar hayatın amacını bulmuş mu yani? Buradan onu mu anlıyoruz? Çünkü bazı okumuş profesörlerimiz dağdaki çobanın oyunun kendi okumuş aydın oyuyla bir olmaması gerektiğini söylüyor. Onların cahilliğinin onun aydınlanmasını etkilediğini söylüyor bazı sevgisiz insanlar. Dolayısıyla bizim burada bakacağımız şey siyaset, politika gibi şeyler değil de model bir, model iki insanı ile ilgili olan şeyler. Şimdi kısaca arkadaşlar model bir, model iki insanını konuşalım. Model iki insanı şu anda bizim çoğunlukla modern insan dediğimiz insan. Yani işte temel eğitimini almış. İyi ya da kötü. İlkokul, ortaokul, lise. Yapabiliyorsa üniversite, yapabiliyorsa yüksek lisans ve doktora süreçleri, onu bir modern yere koyuyor. Yani senin bir diploman var, tanımlanmış bir mesleğin var, çalışıyorsun, işte işe gidiyorsun, daha iyi bir iş istiyorsun, para biriktiriyorsun, parayı bankaya koyuyorsun, yani banka için çalışıyorsun. Sigortalı tanımlanmış bir iştesin, bankadan elde ettiğin yatırımlarla işte geleceğini garantiye alıyorsun, almıyorsun falan. Böyle bir insana modern insan deniliyor şu anda genel olarak, işte yapabiliyorsa bu tarz aktivitelerin içinde olan insanlar ve bu insanlar genelde dinle ilgileniyor. Din. Onların burada e, bağlantıya geçtiği konuların içinde. Çünkü model bir insanı vardı zaten dünyada. Yani dinler dünyaya geldiğinde de model bir insanı vardı. Yani şamanlar zaten bu işi yapıyordu. Vuruyorlardı zaten davulun göbeğine. Peki ne getirdi dinler? Yani Muhammed Peygamberi dini kim tebliğ ediyor? Peygamberlere bu işi yapan şey melekler. Dolayısıyla bir melek silsilesi getiriyor buraya. Hangi şaman melekle çalışmış? Yok öyle bir şey. Şamanın çalıştığı şey spiritler. Hazirun zaten burada etrafımızda bizle birlikte yaşayan tayfa. Yani hayvan ruhu, bilmem ne ruhu, o ruhu, bu ruhu. Astral yani kısaca. Ama melekler nerede? Melekler devaçan dediğin yerde. Yani mental bedenin ilk üç seviyesinde. Hadi meleklerle iletişime geç. Bakın şimdi şu halimizle çok hazırlık yapmadan pat diye şamanik yolculuk yapabiliriz. Alkollüysen şamanik yolculuk yapabilirsin. Yarım saat içinde düzeni kurursak ve doğada temiz bir yer bulursak şamanik yolculuğu hemen geçebiliriz. Hey, kapatın arkadaşlar telefonu, şurada buluşuyoruz, atlayalım arabaya, gidelim işte şurada bir tane kendimize doğa bulalım bir yerde. Yakalım ateş, bir şeyler yapalım, çağrılarımızı yapalım, davul çalalım.
Toparlanır hemen. Ama yani daha üst, hadi melekle görüşelim mesela. Alt, şimdi Hayat Ağacı kitabı çıkacak. Altın Şafak Majikal Sistem'de Hayat Ağacı öğretilerinin içinde olduğu kitap. Orada mesela Kutsal Abramelin majisini anlatıyor. Yani Diamond, Diamond diye adlandırıyor onlar ruhu ya da işte melekleri. Hadi git kendi kendi kutsal meleğinle buluş. Sana altı aylık çok zor, büyük bir adanmışlık, disiplin isteyen bir ritüel veriyor. Dolayısıyla burada şunu söylemek istiyorum. Şamanik yolculuğu hemen yapabiliyorsun ama meleklerle görüşmek için seni altı aylık bir sistemin içine koyuyor. Ritüeller, şunlar bunlar. Neden öyle? Model bir insanı zaten öyle yaşamıyor mu? Yani ayahuasca için pat, iç ayahuasca'yı pat diye görüyorsun spiritleri. Sana bir şey söylüyorlar mı? Bir gün önceden et yeme, niyetine gir falan. Ya o zaten normal bir süreç yani. Burada, bu arada son katılan arkadaşım mikrofonunu kapatır mısın? Ee, peki, çok teşekkürler. Dolayısıyla model bir, model iki insan arasında böyle bir fark var. Model iki insanı dinlerin getiricisi olan melek düzlemiyle çok ilgili değil ama bir anlamda e, sekülerliğe bağlı e, aydınlanmış bilimsel akılın bir yeri var ve onun meleklerle daha yakın ilişkisi var. Yani din anlamında bakarsak ama model bir insanın öyle bir alakası yok. Model bir insanı yes, evet. Evetçi, evet beyni gelişmiş. E ile ilgili. Model iki insanı hayır. Bilim zaten bir şeye hayır diyerek çıkmıyor mu? Yani bir anlamda birilerinin evet dediği şey birileri hayır diyor ve bilimsel araştırmalarla bir bilimsel veri elde ediyor. Bilimsel yöntemleri kullanarak ve o bilimsel veriler makalelerle, şunlarla bunlarla, yayınlarla dünyanın her tarafında yayınlanıyor. Yani James Webb Teleskobu'nun bugün e, koyduğu e, görsellerin, imajların hepimizin şuurunda bir saniye içinde hepimize bir objektif anlayış vermesi gibi. Dolayısıyla model bir insanın ihtiyaçları böyle bakıldığında Hatha Yoga gibi bir şey olabilir. Ee, sabaha kadar yapabilirsin Hatha Yoga'yı. Ee, yoganın o anlamda yoganın kendisi sana bir şey katar. Model bir insanını model ikiye doğru hazırlayabilir. Birazcık Bhakti Yoga gibi, Karma Yoga gibi, yani Arjuna Krishna arasındaki benim için Dharma nedir, benim yapmam gereken şey nedir diye daha yüksek benliğine sorduğunda Arjuna burada zaten çok derin anlamlar veriyor. Yani çünkü Karma Yoga'nın yolu zaten bir süre sonra seni Raja Yoga'ya, daha ahlaklı, daha yüksek ateşlere doğru götürüyor. Ama bu seni model üç insanına doğru götürüyor. O yüzden Hindistan'ın dünyaya verdiği, benim gözleyebildiğim genel olarak şey model bir insanının ve en fazla model iki insanının yaptığı şeyler. Bugün zaten Batı'nın yoga diye alıp sattığı şey, satabildiği Raja Yoga'yı satamaz. Neyini satacak Raja Yoga'nın? Kundalini'yi iyi satıyor. Çünkü etkili bir konu. Sıcak ateş, sürtünme ateşi zaten hepimizin sevdiği şeylerden bir tanesi. Çünkü sürtünerek sevişiyoruz. Sevişmemizin ya da seksin domaini zaten sürtünme, sürtünme ateşinin olduğu bir yer. İyi satılıyor. Kadınların bunu satın alması da zaten büyük bir soru işareti ama kadın çemberleriyle birlikte kova çağında kadın daha kadının soğuk olması lazım. Yani sıcak hanımefendi olamaz. Ama bu çok büyük bir argüman. Yani sıcak hanımefendi olamaz dediğinde ne olacak? Kadın, kadın nasıl soğuk olacak? Soğuk nasıl aydınlanacak kadın? Nasıl mavinin içinde bir journey olacak? Nasıl mavinin içinde yolculuk yapacak? Bunlar büyük araştırma konuları. Yani yoga, yogada ısınıyorsun. Sonra şavasana yapıyorsun. Ölü pozisyon. Belki de en önemli pozisyonlardan bir tanesi. Madem soğuyacaksan niye ısıtıyorsun kendini? Soğukta kal. Bunlar tabii model ikiden model üçe geçişin argümanları, soru işaretleri, hayırları olabilir. O yüzden Hindistan'ın burada verdiği şeylerin çoğu herkesin ihtiyacı var tabii. Bu şu demek değil mesela model ikiye, model ikiden model üçe geçerken Hatha yoga yapmayalım değil. Yani Hatha yoga'nın asanaları çok iyi geliyor. Açıyor seni. Akşam yatağa girmeden zaten yoganın belli pozisyonlarını uygulamak gerekiyor. Yani bazı bırakmalar, bir pozun içinde on beş yirmi dakika kalmalar iyi geliyor. Daha kaliteli uyku oluyor. Çünkü biz uykudan başka şeyler anlıyoruz. O anlamda e, Bhakti Yoga'nın şu anda bizim bir e, bizim üzerimizde yolun arayışçısı üzerinde, suyun üzerinde yürüyen bir insanda Bhakti Yoga'nın farklı anlamlarda etkisi oluyor. O yüzden burada benim gördüğüm şey daha böyle model ikiden model üçe geçerken başka ışıkların içinde olmak gerekiyor. Yani cobwebs gibi, pentagram gibi, renkler gibi, viyolete doğru giden elektriksel dünyaları daha iyi, daha objektif keşfedebildiğimiz, mesela işte geçenlerde yaptığımız elektrik manyetik dersi gibi. Yani pat diye günlük hayatın bir normal gözlediğimiz şeyin içinde bize bir anlam kattı o. Ve bu bizi model ikiden model üçe hazırlıyor. O yüzden bu tarz okült çalışmalar, yoksa hani burada şöyle bir e, yani şöyle bir genelleme yapılamaz. Mesela hani Siddhiler için, ki zaten bizim Siddhilerle bir işimiz yok. Siddhiler de gelişiyor bu arada. Yani Steiner mesela Mısır Gizemleri kitabında, Mısır Mitleri ve Mısır Gizemleri kitabında Steiner inisiyasyonu Siddhilerin gelişmesi olarak tanımlamış. Altına kocaman bir çevirmen notu yazdım. Dedim ki yani Steiner ne ne görürsen gör. Sen zaten büyük bir görücüsün ama e, yani inisiyasyon eşittir görmekse Ee, bu dedim inisiyasyonla ilgili çok sığ bir tanımlama. Ben burada e, bunu bu şekilde açıp tanımladığımı oraya bir çeviri, çeviri notu olarak ekledim mesela. Yani siddhi bir sonuç. Bir sebep değil. Yolun kendisi değil. Amaç değil yani. O sen bir şeyler yapıyorsun. Sonucu siddhiler açılabilir, açılmayabilir. Bu, bizim bununla ne işimiz var yani? Bu, bu hiyerarşinin bildiği bir iş. O anlamda bizim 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 elimizde olan şeyler başka. Hedef, değer, bunları inşa edip pentagramı belli bir seviyeye getirmek, Raja Yoga'yı, Agni Yoga'nın yolunda yürümek bizi ilgilendiren şeyler. Yolun sonunda siddhilerimiz açılıp açılmadığı bizi ilgilendirmiyor. O anlamda tabii ki siddhiler şeylerin doğasını anlamamızda çok önemli. Yani maddenin farklı hallerinin farklı hallerine dair izlenimler elde ediyorsun. Kalbindeki nedensellik derinleşiyor. Olayların içindeki sevgiyi, farklı yönleri daha iyi anlıyorsun. Yaratılışı daha farklı hissediyorsun. Şeylerin yapmaya çalıştığı evrimsel yolları daha iyi destekle, destekliyorsun. Bunlar siddhilerin özellikleri ama çok büyük sorumluluk getiriyor. O anlamda bizim amacımız görmek değil ama sana bir şey gördürüyorlarsa da e, eyvallah yapacağım bir şey var demek ki yani. Bazı arkadaşlarımızın medyumistik özellikleri var. E, büyük karmaları var. Yani bir yerde ne kadar yüksek görü ihtimali varsa karşı kefeye de o kadar ağırlık koyuyorlar. O kadar D B'ye yatkınlık koyuyorlar. Çok insan var öyle. Yani çok yüksek devalarla konuşup yani direkt Mother of the World departmanından bilgi alan insanlar vardı mesela Bodo'nun topluluğunda. Ama gel gör ki günlük hayatları çok kötü. Erkek arkadaşları kötü oluyordu, partnerleri kötü, ilginç bir uyuşturucu yatkınlıkları vardı. Böyle Pentekostallara girip çok ilginç duygusal çalışmalarla dengeleyemiyordu mesela dünya hayatını. Ama dengelediği, kendine geldiği alanlarda da yüksek bağlantıları vardı. Yani sana bir şeyi hiyerarşi böyle baldan arınmış diye saf halde vermiyor. Onu saflaştıracak olan sensin. O da çok uğraştırıyor yani. O anlamda hani şunu şunu yapalım da sidimiz açılsın demek büyük bir karma demek. D B anlamında yani. İşte Astral Beden kitabında Arthur Power diyor ya, yani biz ne işimiz olur Kundalini'yi yükseltmekte yani. Zaten şu halinde Kundalini yükseltse üçüncü çakradan aşağı inecek. Çünkü yukarıları çok dirençli. Yukarı dirençli yolu seçerse de sana zarar verecek. O yüzden biz yolu açalım. Yol çalışması yapalım. Hizmet çalışma, kendini feda etme çalışması zaten dördüncü çakranın çalışması. Yani bugün dördüncü çakra dediğim şey İsa. Yani çarmıha, kendini madde üzerinde, kendini bu dünyanın maddesi üzerinde çarmıha germiş insan. Yani bu yani Mesih dediğin şeyin tanımı. Hepimizde bu var. O yüzden sen bunu yapmadan, bunu yapmanın yolundayken kalp açılıyor. O zaman evet, o zaman uğraş Kundalini ile ilgili bir şeyler yapmaya ama Zaten sen kalp yolunu açmaya çalışmaya başladıkça e, görünmeyen dünya zaten seni o şeye hazırlamaya başlıyor. Yavaş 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 o oraya yükseliyor. Bizim derdimiz devaların yaptığı işi manipüle etmek değil. Onlarla, çakralarla ilgilenmiyoruz. İleride grup çakraları ile ilgili şeyler oluyor ama bunlar şimdinin konusu değil. O anlamda hani mistiklik ve okültizm arasında böyle bir e, bundan ona geçiş gibi değil. E, tam tersi, yani okült bir çalışma içerisinde e, yaradanı, yaratılışı ve bazı seviyelerdeki varlıkları hissetmedin mi o okült çalışmada sözlerin kuru bakır gibi oluyor. Yani işte e, İncil'lerde geçen hiçbir önemi kalmıyor yani sözlerin entelektüel boş sevgisiz sözler oluyor. Yani kim ne yapsın senin bu sözlerini? Çünkü bir varlığın ismini tekrarlıyorsun okült olarak. O, o varlıkla ilgili bir şey hissedebiliyor olman lazım. O anlamda burada e, hem mistik yolda yürümek şu anda dünya öğrencisinin üzerindeki şeylerden bir tanesi, hem de okült yolda yürümek. Yani hem ida hem pingala nadi gibi, hem akıl ama akıl şeyleri kurutan, soğutan, mekanik hale getiren, sevgisizleştiren, ruhsuzlaştıran bir akıl değil de tam tersi e, sevginin objektif yollarını inşa etmek, doğru ayrım yapabilmek, doğru şifa yöntemleri geliştirebilmek, doğru simya geliştirebilmek. Çünkü bugün simya dediğin şey ilaç. Şu an ilacı, ilacı mesela öğrenciler, eskiden öğrenciler yapıyordu ilacı. Ama şimdi öyle bir endüstri oluştu ki ilaç endüstrisi zaten bütün dünyada şu an patlamaya yakın bir ilaç endüstrisi. Şimdi mesela hangi öğrenci simya çalışıyor da ilaç hazırlıyor? Archibald Cohen'in müthiş bir kitabı var simya üzerine. Yani ben bin dokuz yüz elli üçte yazılmış kitap. Yani bu kadar bana sorumluluk duygusunu aşılayan küçük ve müthiş bir kitap görmedim yani. Ee, çok güçlü bir öğrenci sorumluluğu aşıyor, aşılıyor kişiye. O anlamda çok değerli. Bizim buradaki o mistiğin e, duygu sorumluluğu hissetmesi, feda etmeyle ilgili olan şeyler e, mistik duygular. O çünkü seni eritiyor. Okült araştırma yöntemleri, sistematik yaklaşımlar, ritüelik işler gibi. Yani mesela sen mistiğe niye ritüel yaptırıyorsun? Mistik dans eder, kendinden geçer, e, hisseder, terler. O hissediş bütün vücuduna emdirir, yoluna daha büyük bir şevkle devam eder. Yani bu onun yaratanı, yaratılışı hissetmiyor anlamına gelmiyor. Ama sen dans edip elde ettiğin görü seninle ilgili. Bunu nasıl bir metodoloji haline getirip insanların aydınlanmasına hizmet edeceksin dediğinde okült dünya giriyor işin içine. Çünkü okült yedinci R ile çok yakın.
Dolayısıyla yedinci rey ne demek mesela? Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, coğrafya bir, coğrafya iki, coğrafya üç. Yani mistiğe göre mesela hepsi bir. Çünkü o formların arkasındakiyle erimeye gidiyor. Ama bir okült kafa diyor ki bak bu, bu dersin ismi coğrafya. Birinci sınıfta bunları göreceksin, ikinci sınıfta bunları göreceksin, üçüncü sınıfta bunları göreceksin. Dolayısıyla şeyleri porsiyonlaştırıp porsiyon haline getirmesi için de ayrım yapabilmesi lazım. Ayrım yapabilmesi için de div. Bizim sevdiğimiz başka bir kelime, kon var bir tane sevdiğimiz, bir de div var. Div üçgeniyle ayırması lazım bazı şeyleri. Yani şimdi coğrafya biri coğrafya ikiden ayıran şey ne? Şimdi mistik eriyebiliyor mesela. Eritme, kendini eritmek için zaten sürekli dolduruyor yaratanla. İlahilerle, şiirlerle falan ama mistiğin başka bir şey var. O anlamda şu anda Kova Çağı'nda bizim Kova Çağı'nı yorumlama şeklimiz öğrencilerin hem mistik yönde derinleşmesi, anlamlaşması ve duyguyu elde edecek içeriğin içinde olması. Buradan elde ettiği yüksek duygularla da gelip bir şeyi porsiyonlaştırması ve bu sevginin, ilhamın, ışığın yedinci Ray araçlarıyla birlikte de yayılmasını sağlaması. İşte podcastler, videolar, kitap çevirileri, işte böyle çalışmalar gibi. Ee, o anlamda e, hem mistik hem okült yolların içinde olmak gerekiyor. Ee, ki ben işte mesela son dönemde biraz daha böyle mistik yoldan yayın yapıyorum. İşte kalbimdeki özlemler gibi şeyler hep o, o mistiğin, e, mistik tarafın getirdiği şeyler. Çünkü şu an zaten e, yani kişilik gezegenleri değil de daha böyle ruhtan gelen gezegenlere yanıt ver, verdiğimi görüyorum bir süredir. Mesela Mars'ın başka yönleri falan. O anlamda birbirimizi hem okült hem mistik de besliyoruz ama tabii e, bu birazcık daha böyle bir yol hali. O anlamda Hindistan'ın batıya verdiği batı karması zaten belli bir yerde şu an durmuş durumda. Yani yoga zaten artık satılabilir, pazarlanabilir, işte alınabilir, verilebilir falan. iki yüz saatlik yoga falan. Yani bunlar ne anlama geliyor bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Yani iki yüz saat ne demek? altı yüz saat, bin saat ne demek? Bu mudur senin bir şeye başlamanı sağlayacak, ehliyetleştiren şey? Ya da batı mı bunu böyle porsiyonlaştırıp bunlar, bunlar balık kafası. Balığın kafası bu. Yani bu bütün sertifikalar, otoriteler, kurulumlar, kuruluşlar falan, yani hiyerarşide, hiyerarşide böyle bir şey olduğunu görmüyorum. Kova çağında da böyle bir şey olmayacak. Olmuyor da zaten. Biz deniyoruz yani bunu. Benim benim hocalarımın sertifikası yok. Ee, benim bir sertifikam yok. Yani sertifikamız olmasın demiyorum. Sertifikamız olsun ama biz birbirimizi başka türlü sertifikalandırıyoruz.
Benim için en önemli sertifika paranızı nasıl harcadığınız ve neye değer verdiğiniz ve nasıl anlaşmaların içinde olduğunuz benim için çok büyük bir sertifika. Ve biz birbirimize hizmet ederken bu anlamlarda hizmet etmenin yollarını arıyoruz. O yüzden hem mistik hem okült ve Hindistan'daki bir ve iki ışık değil de ikiden üçe geçen ışıklar. Çünkü ne kadar yoga yaparsan yap, elektrobiks ya da farklı bedensel çalışmalarda elde ettiğin objektif sonuçları ki bunlar okült sonuçları göremiyorsun. O anlamda mistik de çok güçlü bir kalp oluyor. Çok güçlü kalp atışları olan, çok güçlü sevgi haline gelmiş dedeler, babalar, insanlar var. Onların söylemleri çok iyi geliyor. Çok iyi açıyor seni. Kalbine güzel yollar sağlıyor. Yani bir tane kitap var, İnayet Han'ın e, Mistik İnisiyasyonlar diye. O kitabı dinlemenizi öneririm. Ya da okumanızı öneririm. O yüzden e, mistizmin bize kattığı çok şey var. Müthiş. E, ama okültün kattığı e, yol yordam da müthiş. Ki yedinci Rey zaten böyle. Evet arkadaşlar, bu akış böyleydi. Paylaşmak istediğim böyle bir çerçeve vardı. Onları aktardığımı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum bu akşam için. Eğer sorunuz varsa konuşabiliriz. Biraz vaktimiz var meditasyona kadar. Durumumuz öyle. İnayet Han'ın e, Mistik İnisiyasyonlar kitabı. Sesli kitaplarda Mavi okuyor. Oradan bulabilirsiniz YouTube'da. Bulamazsanız ben linkini paylaşırım. Hı hı. Evet. Archibald, Archibald Cohen. Mitra'dan çıkan Mitra'dan çıkan kitap zaten o simya konusu simya konusu bir konu yani. Çok ciddi bir konu. Bulacağız ama arkadaşlar bir, bu işin şeyini bazı şu an zaten fitoterapiyle böyle bir minnoş bir bir tık bir giriş yapılıyor ama e, Tabii onlar e, bitkilerin tarafında ama simyacılar böyle başka bir taraf var. Neyse, bunlar da bunlar da havada asıl. Öğrenci meslekleri böyle olmalı bence. Yani bizim meslekleri böyle mesleklere yönlendirmeleri gerekiyor. İşte kendi kendimize böyle bir vazifelendirme yolundayız. Evet arkadaşlar, teşekkürler bu akşam için. Birbirimizi dinliyoruz, duyuyoruz. Birbirimizin aklına, kalbine sorular soruyoruz. Bir sonraki anda, bir sonraki soruda, bir sonraki yanıt vermede görüşmek üzere. Bu anı mümkün kılan böyle bir yanıtın oluşması için e, kendi kaynaklarındaki soruları bizle paylaşan Musa'ya da teşekkür ederiz. İyi geceler değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.